Sadelik kimine göre böyle, kimine göre böyle, kimine göre böyle, kimine göre de böyle bir şey. Bizim içinse sadelik ana veri yönetiminde it.master data simplified demek. Ana veri yönetimindeki görev ve sorumlulukların net tanımlanması gibi karmaşık süreçler ve insan kaynaklı hatalar it.master data Simplified'la tarih oluyor. Ana veri yönetiminin yeni nesil çözümü it.master data Simplified'la ana veri alanlarınızın %98'ini otomatize etmenize, sadeleştirilmiş otomasyon ve karar alma süreçleriyle manuel iş yükünüzü %95 oranında, insan kaynaklı ana veri hatalarını ise %99 oranında azaltmanıza destek oluyoruz. it.master data simplified ana verilerinizi birbirine uyumlu ve senkronize hale getirirken güçlü bir yönetim yapısı oluşturmanıza yardım ediyor ve temel iş süreçlerinizi otomatikleştirerek zamandan ve maliyetten tasarruf etmenizi sağlıyor. Gelin çok kısa bir sürede ana veri süreçlerinizi yeni nesil bir sistemde yönetmenizi sağlayalım. Şirketinizi geleceğe götürmek için inovasyon iş ortağınız olarak biz hazırız. Ya siz?